Peki dövüş için heyecanlı mısın?
Ölesiye korkuyorum.
Korkmuş gibi görünmüyorsun.
Zaten görünmemem gerek.
Öyleyse yapmak zorunda değilsin.
Evet, bence zorundayım.
Bak biliyor musun? Seninle yaşamak hiç kolay değil. İnsanlar beni görüyorlar ama seni düşünüyorlar. Şimdi bunlar olurken hiç olmadığı kadar kötü olacak.
Olmak zorunda değil.
Elbette kötü olacak.
Neden? Sen başarılı bir çocuksun evlat.
Peki soyadım ne? İyi bir iş bulabilmemin tek sebebi bu. En başında insanların benimle konuşmalarının sebebi bu. Tam kendi başıma bir şeyler yapmaya başlamışken, tam kendim için bir şeyler yapmaya başlamışken bu ortaya çıktı. Şimdi senden bir iyilik olarak bu şeye devam etmemeni istiyorum, tamam mı? Bu hem senin hem de benim için kötü sonuçlanacak.
Sana zarar verdiğimi mi düşünüyorsun?
Evet, bir açıdan öyle.
Bu yapmak isteyeceğim son şey.
Yapmak istediğin şeyin bu olmadığını biliyorum ama sonuçta olan bu. İnsanların ne düşündüğü umurunda değil mi? İnsanların seni bir aptal gibi görmeleri ve buna benim de dahil olmam seni rahatsız etmiyor mu? Sence bu doğru mu? Doğru mu?
Buna inanmayacaksın ama tam buraya sığıyordun. Seni havaya kaldırmış annene şöyle demiştim. Bu çocuk dünyanın en iyi çocuğu olacak. Bu çocuk hiç kimsenin görmediği kadar önemli biri olacak. Ve sen gerçekten büyüyüp iyi bir çocuk oldun. Senin her gün büyüyüşünü izlemek gerçek bir ayrıcalıktı. Sonunda büyüyüp kendi ayaklarının üstünde durma ve dünyayla yüzleşme zamanın geldiğinde bunu yaptın. Ama tüm bunlar olurken değiştin. Kendin olmayı bıraktın. İnsanların suratına parmak uzatıp iyi olmadığını söylemelerine izin verdin. İşlerin yolunda gitmediğinde büyük bir gölge gibi suçlayacak şeyler aradın. Şimdi sana zaten bildiğin şeyler söyleyeceğim. Dünya her zaman güllük gülistanlık değildir. Acımasız ve kötü bir yerdir. Ne kadar güçlü olduğun önemli değildir. İzin verirsen seni dizlerinin üstüne çökertir, sonsuza kadar orada kalmana sebep olur. Sen, ben, hiç kimse hayat kadar güçlü darbe vuramayız. Ama önemli olan ne kadar güçlü vurabildiğin değil. Önemli olan o darbeyi yedikten sonra ileri doğru gitmeye devam edip edemediğindir. Kaç darbe alıp hayatta yoluna devam edebiliyorsun? İşte kazanmak böyle bir şey. Şimdi eğer ne hak ettiğini biliyorsan gidip hak ettiğin şeyi al. Ama o darbeleri almaya hazır olmalısın. Ve birilerini suçlayıp istediğim yere gelemedim, sebebi oydu ya da buydu ya da herhangi biriydim diyemezsin. Bunu korkaklar yapar ve bu sen değilsin. Sen bundan iyisin. Ne olursa olsun seni hep seveceğim. Ne olursa olsun. Benim oğlumsun, benim bir parçamsın. Sen hayatımdaki en iyi şeysin. Ama kendine inanmaya başlayana kadar kendine ait bir hayatın olmayacak. Anneni ziyaret etmeyi unutma.
Evet, bunlar çok güzel.
Evet.
İşten erken mi çıktın?
Hayır. Ayrıldım. İstifa ettim.
İstifa mı, neden?
Çok şey değildi. Bilmiyorum, sadece uyum sağlayamadım.
Anlıyorum. Peki ne yapacaksın? Düşündüğün bir şey var mı?
Şimdi mi? Şimdi yanında olmayı tercih ederim. Bu mümkün mü?
Evet.
Bir maça gitmeyeli uzun zaman oldu.